Merhaba boğa burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçeceğim. Evet, buna en son bakacağız. Evet, öncelikle içinde bulunduğunuz durum, gündeminiz nedir onu görüyoruz. Evet, İmparatoriçe kartı çıkmış. Şimdi duygularınızın yoğunlaştığını e, görebilirsiniz. Partnerinize karşı onu ne kadar sevdiğinizi, önemsediğinizi hissedebilirsiniz. Burada duygularınızda bir yoğunluk yaşanabilir. Belki de tabii ki imkanlarınızı kullanarak belki de ona yardımcı da olabilirsiniz. Yani burada E, tabii ki e, kendi imkanlarınızı, bilginizi, becerinizi, tecrübenizi mesela e, kullanarak e, ona bir konuda yardımcı da olabilecek e, olabilirsiniz. Ya da e, mesela ilişki henüz başlamadıysa e, bu konuda belki de duygularınızı açmak, e, on, e, ona olan e, yani hislerinizi paylaşmak gibi bir durum da söz konusu olabilir elbette. Yumuşak tavırlar sergileyin diyor bugünlerde. Ilımlı olun, anlaşma yolunu tercih edin. Yani burada tabii ki hani normalde hep öyle davranılması gerekir belki ama belki de sizin yani burada bunları uygulamanızla ilgili olarak sizin sabrınızı zorlayacak belki de ya da istemediğiniz bazı şeyler olsa bile diyor. Bu şekilde davranmalısınız ki bunun neticeleri iyi olabilsin. Bakalım onun gündeminde ne var? Evet, kupa üçlüsü çıkmış. Şimdi bakın, kupa üçlüsü sevinç, mutluluk anlamına gelir. Ee, belki de e, sizden bir haber alır, bir e, gelişme olur. E, ya da sizin işte burada belki de e, söylediğiniz şeylerle ilgili olarak, duygularınızı ifade etmenizle ilgili olarak ya da fark eder yani sizin e, duygularınızı. E, bununla ilgili olarak bir sevinç yaşayacağını söyleyebiliriz. Onun haricinde bakın, evet deyin, onaylayın diyor aynı zamanda kupa üçlüsü. Yani sizden gelecek olan bazı teklifler olabilir mesela. Hani bunları hiç sorgulamasına, düşünmesine gerek yok. Burada müthiş bir ahenk var zaten. Aranızda çok güzel bir uyum var diyor. Yani burada ondan kaynaklı. Yani acaba e, bu konuda e, bir düşünüp değerlendirmeli miyim acaba dememeli zaten diyor. Yani burada hemen e, bunu onaylamalı e, diyor kupa üçlüsü. Tabii ki belki de e, sevdiğiniz kişilerle belki de bir araya geleceksiniz ve bir kutlama yapacak da olabilirsiniz birlikte.
Ya da mesela partnerinize yine diyor ki hani duygularınızı, düşüncelerinizi artık çevrenizdeki kişilerle, arkadaşlarınızla, ailenizle vesaire hani bunları paylaşmanın zamanı geldi diyor mesela. Hani böyle bir durum söz konusu olduğunda hani onlar da buna çok sevinecekler ve belki de eğer bir düşüncesi varsa hani bu ilişkiye dair onların katkıları olacak diyor. Yani güzel değişik fikirlerle birlikte ortaya çok güzel bir şey de çıkabilir. İlişkinin gündemine bakalım. Aslında ilişkinin gündeminde de bir üzgün olma durumu var. Sanki yani çok sevilen bir şey bitmiş, böyle düşünülüyor ve bundan kaynaklı da bir üzüntü yaşanıyor gibi gözüküyor. Yani burada eğer ki yani bir bitmiş bir ilişkiden bahsediyorsak eğer, yani belki de ayrılmışsınızdır ama halen birbirinize olan duygularınız halen canlıdır mesela, böyle bir şey de olabilir. Ama aslında bitti diye düşündüğünüz şey de bitmemiş diyor Kupa Beşlisi. Sadece belki de bir süreliğine daha azıyla yetinmek zorunda kalabilirsiniz. Yani bu belki de fiziksel bir ayrılık da söz konusu olabilir. İlişki devam ediyordur ama ayrı düşmüşsünüzdür mesela. Ya da ilişki devam ediyorsa bu ilişki içerisinde belki de sizin çok sevdiğiniz, yani ilişki içerisinde var olan bir konuyla ilgili bir bitiş, her iki taraf için de önemli olan bir konudur mesela. Onun bitişi gibi bir durum söz konusu olabilir. Bundan kaynaklı bir üzüntü yaşanıyordur ama hani bu üzüntünün de aslında hiç de uygun olmadığını söylüyor. Gereksiz. Yani burada belki de siz sadece bir bakış açısı değişikliğine ihtiyacınız var burada. Yani eğer ki bitti diye düşünülüyor ve bundan kaynaklı bir üzüntü varsa o zaman birlikte birbirinize karşı adım atmalısınız. Yani bu konuda zaten her iki tarafta da bir potansiyelin olduğu da görülüyor yani. Yani burada üzgün olmak yerine bakış açısını değiştirerek acaba belki de hani ne yapılabilir bu konuda? Ama işte burada bir süreliğine mecburen azıyla yetinmek zorundasınız. Yani aslında çok da fazla elinizden gelen bir şey yok ama yani şu anda sizi mutlu eden kişiler var hayatınızda, konular var. Onları düşünün. Ya da belki de birbirinizi ne kadar sevdiğinizi, önemsediğinizi belki de düşünüp değerlendirmeniz gerekiyor olabilir. Yani bu süreci bu şekilde değerlendirmelisiniz ama bu üzgün olma durumundan çıkmalısınız diyor. Evet, bakalım ilişkinin aşılması gereken engeli nedir, sıkıntısı nedir onu görelim. Evet, şimdi bakın kupa ası çıkmış. Şimdi burada tabii ki aşkın, sevginin kartıdır diyebiliriz. Duygularımız coşar, taşar ve bize yaşam enerjisi verir. Yani yaşamaktan zevk alırız. Böyle konularla ilgili elbette. Yani burada aşılması gereken engel olarak belki de burada tavsiye konusunu söyleyebiliriz bakın.
Diyor ki anlayışlı olmalısınız. Bir ebeveyn nasıl ki çocuklarına karşı anlayışlıysa o gözlerle, yani o şekilde değerlendirmelisiniz karşılıklı olarak diyor. Belki de yani birbirinizi anlama ya da istemediğiniz bazı şeyler söz konusu olduğunda birbirinize belki de yumuşak tavırlar sergileme konusunda bazı sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Ama burada anlayışlı olmalısınız diyor. Anlamaya çalışmalısınız. Ee, belki de ilişkinin aşılması gereken engeli budur. Ya da duygularınızı birbirinize açmıyorsunuzdur. Yani e, dürüstçe belki de ne hissettiğinizi e, karşılıklı olarak birbirinize ifade etmiyor da olabilirsiniz. E, bunlar olabilir. Bakalım ilişkinin güçlü tarafına, olumlu yönü belki de. Evet. Kılıç üçlüsü çıkmış. Şimdi e, aslında e, olumsuz tarafında bir olumlu kart e, ve olumsuz tarafında e, olumsuz olumlu tarafında da bir olumsuz kart e, çıktı. Şimdi kılıç üçlüsü çıkmış. Şimdi kılıç üçlüsü aslında bir kalp kırıklığı demektir. Yani olmasını istediğimiz bir şey olmaz. Bundan kaynaklı ya da olmasın dediğimiz şey başımıza gelir. Kalbimiz kırılabilir burada, sinirimiz bozulabilir vesaire. Şimdi bu konularda e, aslında e, bize faydası olmayan şeyi bırakmamız gerektiğini söylüyor. Yani bu e, yani bize zevk ve destek vermeyen şeyi bırakmalıyız diyor e, kılıç üçlüsü. Belki de sinirimizi bozan, yani e, zaman zaman e, bizi çok fazla zorlayan, sabrımızı zorlayan, bizi öfkelendiren vesaire. Bu türden bir konu olabilir ya da bir kişi olabilir. Artık bununla yani bir uzaklaşın diyor. Artık kendinizi daha fazla yıpratmayın yani bu konuda. Size bir zevk vermiyor çünkü bu diyor. Destek olmuyor, size bir faydası yok. Şimdi burada tabii ki kişi de olabilir, bir şey de olabilir hayatımızda ya da bir uygulamamız, yolumuz, yöntemimiz, bir davranışımız, prensibimiz vesaire bunlar da olabilir. Şimdi ilişkinin güçlü ya da olumlu tarafı e, olduğu için yani burada belki de siz e, bu konularda yani hayatınızdan çıkarmanız gereken e, bazı şeyler olduğunda bunları e, hayatınızdan çıkarmak konusunda zorlanmıyor olabilirsiniz. Ve her ikiniz de bu bakış açısıyla, yani soğukkanlı ve duygularınızın üzerine çıkabilip e, bu şekilde doğru değerlendirmeler yaptığınız için de belki de bu ilişkide birbirinize bu yönlerden de çekiliyor olabilirsiniz. Yani ilişkinin güçlü tarafları, faydası yok. O halde tamam, bu davranışımı değiştirmeliyim diyorsunuzdur mesela. Yani bu e, ilişkiyi çok daha e, iyi bir noktaya da taşıyor olabilir. Evet, gelelim e, altıncı kartımıza. Burada da Partnerinizin sizin bilmediğiniz gündeminde ne var onu göreceğiz. Evet, şimdi Tılsım beşlisi çıkmış. Şimdi partneriniz de bir yoksunluk duygusu içerisinde gibi bakın. Ee, yani bir şeyin eksikliğini hissediyor. Belki de sizin eksikliğinizi de hissediyor olabilir burada. Eğer ayrıysanız ya da sizinle ilgili yapmak istediği bir şey vardır. Aslında onun imkanları hani bunu yapmaya el veriyordur yani, ya da işte bilgisi, becerisi, tecrübesi mesela bunları yapabilir düzeydedir. Fakat bir engel vardır, kendini kısıtlanmış hissediyordur. Size ulaşmak istiyordur mesela, bir sebepten ulaşamıyordur mesela. Yani bu, bu şekilde de olabilir. Bir yoksunluk hissi yaşıyor ve bundan kaynaklı da biraz üzüntülü gibi gözüküyor. Belki de maddi yetersizlikler, tabii onlar da olabilir. E, yapmak istediği şeylerden biri belki de böyle bir şey de olabilir. E, ama burada diyor ki Tılsım beşlisi, yani siz soruna odaklısınız. Yani siz sadece burada içinde bulunduğunuz durum evet sizi biraz üzüyor. Evet, bu konuda haklı olabilirsiniz fakat ne yapabilirim diye düşünmüyorsunuz. Halbuki burada ne yapabilirim diye düşündüğünüz takdirde çözüm yolunda bulacaksınız. Bu ruh halinden de kolayca çıkacaksınız aslında diyor. Sorun odaklı değil, çözüm odaklı olun diyor. Evet, gelelim son olarak ilişkinin geleceğine. Evet, ilişkinin geleceğinde bakın bir hareket var diyebiliriz. Ee, ve hatta burada belki de bir telaş hakim olabilir. Burada hiç beklemediğiniz anda alırsınız bu haberi ve belki de ne yapacağınızı şaşırırsınız burada. Ee, yani yapmam gereken birçok şey var ama zaman yok e, diyeceğiniz, belki de böyle hissedeceğiniz bir zamanınız olabilir. İşte orada eğer ki böyle bir e, işte ne yapabileceğim ya da ne, ne yapmalıyım dediğiniz ve bunun bu kafa karışıklığını yaşadığınız bir zaman olursa diyor ki değnek sekizlisi, geçmişi hatırlayın. Yani mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. Orada ne yaptığınızda iyi sonuçlar vermişti. Hatırlayın, uygulayın ve e, bunun sonuçlarında yine aynı şekilde iyi olacağını da bilin diyor e, değnek sekizlisi. Yani burada belki de e, tabii ki partnerinizden bir haber alacak ve bundan sonra e, bu duruma e, girecek de olabilirsiniz. Birlikte belki de bir haber alacak ve ondan sonra e, yine bu süreç yaşanacak da olabilir. Evet. Şöyle bir açılımın geneline bakıyorum. Evet. Şimdi e, bu kılıç üçlüsünde bahsettiğimiz konu. Şimdi tabii ki bu aşk açılımıydı ve her ev için farklı bir anlam vardı. Fakat genel bir açılım olarak da sizin e, açılımınız olarak da değerlendirebiliriz bunu. E, o konuyla ilgili olarak da bakın kılıç üçlüsü yine sizin belki de canınızı sıkan bir gelişme olabilir. E, burada bahsettiğim konularla ilgili olarak ve bunların bakın e, Yani kılıçların yönleri itibariyle bu üç konuyla da ilgili olabilir bu. Yani duygularınızla ilgili ya da işte onay vermeniz, evet demeniz konu, gereken konularla ilgili ve sizin bitti diye düşündüğünüz bir konuyla ilgili olarak bir can sıkıntısı yaşanıyor olabilir. Yani burada tabii ki sonuçla ilgili bu kararı göremiyoruz burada da sonucu. Fakat burada kılıçlardan bir tanesinin de yani buraya yönlendiğini görüyoruz. Yine bu bir odak noktası gibi, yani sizin bu açılımınızda kılıç üçlüsünde bahsettiğim konularla ilgili olarak da bir gelişme olacak olabilir. Hani bir kılıcın e, işaret ettiği yer olması açısından. Evet, geliyoruz açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayabilirsiniz bunu ya da ikinci gündeminiz olarak da alabilirsiniz. Azize kartı çıkmış. Azize dediğimiz kişi koruyucu, kollayıcı, bizim enerjimizi yükselten, iyi gelen, genel olarak anne özellikleri gösteren bir kadındır. Belki de böyle bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir ve size bir konuda yardımcı da olabilir. Yani hiç beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkar ve e, sizin işinizi kolaylaştırır mesela. E, ya da mesela bir tavsiyede bulunuyor olabilir size. Onu can kulağıyla dinlemeniz gerektiğini söylüyor. E, çünkü belki de kafanızda olan bir soru işaretiyle ilgili olarak e, sizin çok da işinize yarayacak bir şey söylüyor olabilir. Onun haricinde tabii ki bir bekleme evresi e, demektir Azize kartı. Belki de bir kişiyle ya da partnerinizle duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmişsinizdir ve her iki tarafta köşelerine çekilmişlerdir. Artık bir değerlendirme yapıyorlardır. Bu aşamanın olması gereken bir süreç olduğunu söylüyor Azize kartı. Çünkü faydalıdır, iyileştiricidir ve bu sürecin bitiminde de yeniden tabii ki bir araya gelip belki de bu konuları karşılıklı olarak da konuşabilirsiniz. Onun haricinde tabii ki ulaşılamayan bir kadın da demektir Azize kartı. Belki de bir sebeple bir kişi size ulaşamıyor olabilir. Partneriniz de olabilir elbette. Ya da siz ulaşamıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi bu süreçlerin hep olması gereken ve faydalı olduğunu da söylüyor aynı zamanda. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Başkaları onaylamasa da doğru olduğunu bildiğin şeyi yap. Aradığın her neyse bulman buna bağlı olabilir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.